Herkese merhabalar. Bu videoda Amerika'da sigortasız bir şekilde acile gitme durumunuz olursa neler yapmalı, sizleri neler bekliyor, bunlardan bahsetmek istiyorum. Şunu belirtelim, Amerika'da sağlık hizmetleri çok pahalı. Dolayısıyla Amerika'da yaşıyorsanız veya Amerika'ya geçici olarak geliyorsanız, turist olarak geliyorsanız sağlık sigorta opsiyonlarınızı mutlaka araştırmalı ve ona göre sigortalanmanız çok önemli. Fakat ola ki hastaneye gitme durumunuz oldu, bir acil durum oldu. Şu da unutulmamalıdır ki Amerika'daki hastaneler, sağlık kuruluşları sigortasız olduğunuzdan dolayı sizi reddedemezler. Mutlaka yapılması gereken neyse tedavi ve acil yapılacak olan müdahale, onu yaparlar ve sonrasında da sigortalı veya sigortasızlık durumunuza göre işlemler götürülür. Eğer sigortanız yoksa fakat Amerika'da yaşıyorsanız orada Medicaid denilen, yani devletin ücretsiz vermiş olduğu sağlık sigortasına başvuru yapabilirsiniz. Eğer Medicaid'e kabul oluyorsanız Medicaid sigortasının özelliği gereği geçilen 90 gün sigortalı olmuş gibi olursunuz. Dolayısıyla acile gittiğinizden çıkacak olan fatura da devlet tarafından, Medicaid tarafından ödenmiş olur. Eğer Medicaid'e kabul olamıyorsanız, gitmiş olduğunuz hastane non-profit ise, yani gelir amacı gütmeyen bir hastane ise orada da Charity Care adı verilen bir program vardır. Bu non-profit hastanelerin hepsinde mevcut olan bir program, durumu olmayan, imkanı olmayan, sigortasız olan insanların başvurduğu bir program. O programın olup olmadığını hastaneye sorabilirsiniz. Varsa ona başvuru yapabilirsiniz. Eğer Charity Care programı yoksa ve herhangi bir sigortanız da yoksa bu sefer hastaneden indirim isteyebilirsiniz. Ödeme kolaylığı, taksitlendirme talep edebilirsiniz. Sonrasında hastane size ödeme opsiyonları, ödeme kolaylıkları sunabilir. Bunları öğrenip ona göre gerekli ödemeleri yapabilirsiniz. Hastanelerin çoğu bu tarz sigortasızlık durumlarında olan acil durumlarda gelen hastalar çok fazla olduğundan dolayı Amerika'da özellikle ödeme kolaylığı yönünde yardımcı olabilmektedir. Tabii bütün bunlarla uğraşmaktan ziyade videonun başında belirttiğimiz gibi sigorta opsiyonlarınızı araştırmanız önemli. Amerika'ya geçici olarak turist olarak geliyorsanız gelmeden önce seyahat sağlık sigortası almanızı, eğer Amerika'da yaşıyorsanız Medicaid, Obamacare, özel sağlık sigorta opsiyonlarınızı araştırmanızı tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.